Herkese merhaba arkadaşlar. RKS RS1 Pro aracımla şu an elektrikli bisikletimle şu an 1000 kilometreyi devirmek üzereyim. Bununla da alakalı bir video çekeceğim. Bisikleti tanıtan artı ve eksi yönlerini sizlere bildirdiğim. Gerçekten 1000 kilometrelik çok güzel bir deneyim oldu. Yokuşu, deniz kenarı, karayolu, bisiklet yolu, yaya yolu mecbur kaldığımız noktalarda kullandığım yerler oldu. Şehir içi, hatta ya İzmir'de yaşıyorum. Şöyle göstereyim. İzmir'de Urla ilçesine kadar bununla gitmişliğim var. Karayolundan tabii ki. Ve gayet güzel bir deneyim oldu. Hiçbir yerde beni yarı yolda bırakmadı şu ana kadar. Tabii şarjını sürekli kontrol etmek zorundayım. Uzun yola çıkacağım zaman özellikle, yani şehir içinde 5-10 kilometrelik yollar değil de mesela Urla gibi 40-50 kilometre, 30 kilometre falan gideceğim zamanlarda şarjını kontrol ediyorum. Ben genellikle spor yapmak için bu bisikleti kullanıyorum. Zaten fat bike. Birazcık daha ağır çelik jantı var. Tanıtacağım bisikleti size. Şimdilik sadece 1000 kilometre yaptığım bir videoyu size göstermek istedim. Ama hala 1000 olmuyor inatla. Birazdan olur muhtemelen. Şöyle ki çok güzel gidiyorum. Şu an şurada gördüğünüz Assist 1 beni 5 kilometre hıza düşene kadar götürüyor. Onun dışında şöyle söyleyebilirim. 2'ye alıyorsunuz. Sadece pedal çeviriyorsunuz. Pedal çevirdiğinizde çevirdiğiniz hız hiç önemli değil. 1 kilometre, 2 kilometre hız, 3 kilometre hız da çevirebilirsiniz çok yavaş bir şekilde. O size 2 asist 2 seviyesinde 10 kilometre hıza kadar çıkartıyor. 3'te 15. Bakın ben şu an aynı şekilde pedal çeviriyorum. Birazdan hızım artmaya başlar. Görüyorsunuz. Çok yavaş çeviriyorum pedalları. Hızım artıyor. 20 kilometreye kadar artacak 4'te. 5'e alıyorsunuz. Bunun farklı seviyeleri falan var. Onları da göstereceğim zaten. 5'te 25'e kadar çıkıyor. Bunu algılama süresini falan ayarlayabiliyorsunuz ve 1000 kilometre oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu burada kesiyorum. Hepinize güzel ve güneşli merhaba arkadaşlar. Bu yeni tanıtacağım ürün yaklaşık 1000 kilometredir, 3,5 yıldır kullandığım RKS marka RS1 Pro özellikli isminde olan bisikletim. Söylediğim gibi 1000 kilometredir kullanıyorum. Şehir içi, şehir dışı şöyle söyleyeyim. Sadece İzmir'de yaşıyorum. İzmir'den Urla'ya gittim. Onun dışında sürekli şehir içinde Göztepe, Alsancak, Narlıdere, Balçova, Konak bu şekilde kullanıyorum. Şehir içinde alışveriş yaparken, markete giderken, sağa sola giderken kullanıyorum. Çok memnunum. Niye bunu tercih ettiğimi soracak olanlar var. En büyük artısı spor yapmayı sevdiğim için fat bike olanını tercih ettim. İkinci olarak da biraz sağlam olsun. Girdiğin çukurlarda lastiğim patlamasın, yani jantları kırılmasın diye çelik jant olanını tercih ettim.
36 volt 10 amperlik bir aküm var. Yaklaşık şey olarak kullandığımda, yani şehir içinde düz yolda, özellikle düz yolda, yani tabii ufak tefek yokuşlar olur ama özellikle düz yolda kullandığımda yaklaşık sadece elektrikle gittiğimde 40 kilometre gidiyor. Ancak ben dediğim gibi az önce de spor yapmayı sevdiğim için 100 kilometre mesafeye kadar kullanabiliyorum. Tek bir şarjda. Yaklaşık 4-4,5 saat içerisinde şarj oluyor. Şöyle bir sepet aldım kendime. Bunu Decathlon'dan aldım. Çok işime yarıyor. Bunlar çocuk arabasının askılarıydı. Çocuk arabasıyla işimiz bittikten sonra buraya getirdim. Arkada normal motorlarda kullanılan bir sepetim var şu an depoda. İhtiyacım olduğunda çıkartıyorum. Şuraya ekstradan taktırdığım bir gaz kolum var. Aynalarım ekstra. Bu ürünlerim ekstra. Bir de şöyle görünebileyim diye şunları taktım jantlara falan. Gece biliyorsunuz yolculuklar biraz sıkıntılı oluyor. Bir de ekstradan alarmım var. Uzaktan kumandasıyla birlikte çalışıyor. Çok ufak hareketlere bile algılayabiliyor. Bu sayede en azından hani dışarıda kitlemek gibi bir özellik olmasa da ufak tefek markete falan giderken, şurada kumandası, ufak tefek markete giderken bile kitleyebiliyorum. Şu şekilde çalışıyor. Uzun öttüğünde şu an kilit devreye girdi. Görüyorsunuz ötüyor. Önce bir uyarı ötüşü yapıyor. Tekrar devam ederse bu siren sesi susmuyor. 2 numaralı tuşa basarak devre dışı bırakıyorum. Görüyorsunuz artık çalışmıyor. Onun dışında şöyle söyleyeyim size. Koltuğu şu şekilde kaldırıyorsunuz. Altında bir mandalı var. Bu koltuğu da sonradan kendim aldım. Biraz kendi koltuğu konforsuzdu. Daha konforlu çünkü gördüğünüz gibi 1000 kilometre yolculuk yaptım. Şey yapabilmek için, rahat edebilmesi için, rahat edebilmek için bunu kullanıyorum. Bu geldiğinde üzerinde vardı arka ışık. Bataryasını akşamları pili bittiğinde yerinden çıkartıyorum. Şu an biraz yokuşta olduğum için sıkıntılı olabiliyor. Kusura bakmayın. Oo. Bataryasını çıkartmak için şuradan konumunu değiştiriyorum bastırarak ve bataryayı alıp çıkartabiliyorum şu şekilde. Evde şarj ediyorum. Şarj girişim şurada. Gayet güçlü bir şarj aleti var. Onu da daha sonra gösteririm. Sonrasında şu şekilde yerine oturtuyorum. Kilitliyorum ve kullanıma hazır duruma getiriyorum. Pedallarımız kapanıyor. Şu şekilde iki pedalda. Bisikletimiz zaten katlanıyor. Bir de şuradan katlayabiliyoruz. Şuradan basınca şey düşüyor. Direksiyon tarafa, yan tarafa doğru düşüyor. Bu sayede gerçekten yani arabamın bagajına bile Passat girebiliyor. Arka tarafında.
Şöyle bir telefon taşıma aletim var. İşte geçen telefonumu tanıttığım videoda telefonumun düştüğü koruyucu buydu. Gerçekten çok güçlü bir tutucu ama girdiğim yol çok Arnavut kaldırımından beterdi yani. Basılı tutarak açıyoruz. Görüyorsunuz 1008 kilometre yapmışım. Şu anki hızım, şarj durumu ve pedal assist'in durumu birinci seviyede, yani 5 kilometre hıza kadar bana yardımcı oluyor. Ne kadar az pedal çevirsen çevir, pedalın döndüğünü hissettiği anda bana birinci seviyede 5 km hıza kadar yardımcı oluyor. İkinci seviyede yaklaşık 10 kilometreye kadar, 3'te 15, 4'te 20 ve 5. kademede 25 km hıza kadar çıkartıyor. Hiç pedal çevirmediğimde koldan çevirerek bunu yapabiliyorum ya da minimum seviyede sadece pedalları döndürerek 25 km hıza çıkabiliyorum. Bu devletin belirlediği bir seviye. Daha sonrasında siz daha hızlı pedal çevirerek ya da yokuş aşağı indiğinizde falan 35-40'ları ben görmüştüm. 40 km hıza kadar çıktım ama bisiklette gerçekten çok tehlikeli olabiliyor. Bu hızları size önermiyorum. Devletin belirlediği bence çok doğru bir karar olmuş. Çünkü özellikle hepimiz bisiklet kullandığımız için aniden dışarı çıkıyoruz. Ufak tefek işlerimiz için çıkıyoruz ve ekipman takmıyoruz. Yani ben de kendimden söyleyeyim, takmıyorum. O nedenle 25 km hızda yine tehlikeli olsa da çok fazla tehlike olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde gittiğiniz, o anlık gittiğiniz yolu gösteriyor. Yani anlık kaç metre, kaç kilometre yaptınız. Burada akünün voltajını gösteriyor. Maksimumu 40'larda, tam doldurduğunuzda, tam şarj ettiğinizde 40'lara geliyor. Şu an tam değil çünkü biraz yol yaptım. Yaklaşık 10 kilometre, 12 kilometre yol yaptım. O yüzden 38'lere düştü. Kaç dakikadır kontağın açık olduğunu gösteriyor. Bu da toplam kilometreyi gösteriyor. Bununla alakalı şunu da söyleyebilirim. Şu kademenin 7 kademeye çıkarılmış halinde bunun ayarlar menüsüne girerek yapıyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam artı ve eksi tuşuna basılı tuttuğunuzda şöyle ayarlar menüsüne giriyor. Burada her P02, P03, P04 bunların hepsinin bir anlamı var. Bu kullanım kılavuzunda da yazıyor. YouTube'da bazı videolarda bazı arkadaşlarım bunları daha detaylı bir şekilde anlatmış. Yani şöyle mesela bu, bir saniye. Çünkü belli bir süre basmadığınız takdirde şey yapıyor. Kapatıyor özelliğini. Mesela 2 olan bir şey göstermek istiyorum size. Şurada P10'da bu 2'de 002'de 5 seviye yardımcı olurken 1'e aldığınızda 7 seviye yardımcı olabiliyor. Yani mesela bunun gibi özellikler ya da pedalları çevirmeyi bıraktıktan kaç saniye sonra motor gücü devreyi kessin ya da pedalı yarım çevirdiğinizde mi, tam çevirdiğinizde mi, 2 tur, 3 tur artık yani onun seviyeleri var. Kaç tur çevirdiğinizde motor devreye girsin, elektrik motoru devreye girsin gibi birçok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Ancak 25 km hızın üzerine bu bisiklette ayarlama ben yapamadım. Yapabilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Shimano vitesi var, 7 vites. Şurada arkada dişliler var, görüyorsunuz. Bugüne kadar bir problem yaşamadım. Frenlerim gayet güzel, gayet kaliteli. Hiçbir problem yaşamadım. Sadece diskleri sıkan pabuçlarım çok çabuk bitiyor.
Şunlar çok çabuk bitiyorlar. Bunları değiştirmek zorunda kalıyorum. Sanırım biraz fazla kullanıyorum. Onun dışında şurada kornamız mevcut. Burada bir ışığımız var. Işığımız şu artı tuşuna basılı tuttuğumuzda yanıyor. Şurada gördüğünüz işareti var. Bu şekilde yanıyor. Gayet güzel aydınlatıyor. Yani bisikletle dediğim gibi o yüksek hızlarda gittiğinizde bu ışığın çok bir işe yaradığını sanmıyorum. Şöyle söyleyeyim, ben bu gaz kolunu sonradan kendim taktım. Şurada görüyorsunuz frenlerden gelen, bilgi ekranından gelen girişlerin bağlantıları var. İki parça halinde. Bunlardan bir tanesi boştaydı. Gaz kolu takabilmek için. Onu ben internetten satın aldım. Hepsi buradan. Bağlantısını kendim yaptım. Gayet kolay. Bunun içindeydi çünkü. Bağlantısını kendim yaptım. Çalışıyor. Amortisörleri gayet güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Bisikletin motoru şu arka tarafta bulunuyor. Buradan aldığı güçle size 25 km hızlara kadar çıkartabiliyor. Yaşadığım en büyük sorun, birincisi fat bike kullanıyorsanız eğer ki motor gücü, motor desteği olmadan yokuşlara çıkamıyorsunuz. Şurası çok fazla bir yokuşta, yaklaşık şöyle göstereyim. 20 derecelik, 30 derecelik bir yokuş. Buradan yukarıya çıkmak istediğinizde, uzun bir mesafe ise tabii, şey olarak elektrik desteği olmadan çıkamıyorsunuz. Mutlaka elektrik desteği kullanmanız gerekiyor. Çünkü tekerlekler kalın olduğu için gerçekten yere çok yapışıyorlar ve sizin hareket etmenizi çok zorlaştırıyorlar. Çelik jantın ağırlığı var. Onun dışında başka bir eksisini ben çok görmedim. Çünkü bir şeye girdiğimde, mesela kumlu bir araziye girdiğimde ya da sert tümseklerin olduğu böyle girintili çıkıntılı bir yere girdiğimde jantım kırılacakmış gibi bir derdim olmuyor. Çünkü çelik jantla. Sadece işte fat bike'dan kaynaklanan yokuş çıkarken yere yapışma, yani yola çok yapışıyor, çok da ağır. Yola yapışıyor ve hareket ettirmekte çok zorlanıyorum elektriksiz. Şarjım bittiğinde yani gitme şansım birazcık zorlaşıyor, düz yol değilse eğer. Onun dışında lastiğim bugüne kadar arka lastiğim 3 kere patladı. Hepsi arka lastiğe denk geldi. Standart bir bisikletçi ya da siz biliyorsanız değiştirebilirsiniz. Normal bir lastik tamir kitiyle yapabiliyorlar. Onun dışında ekstra bir bakım yapmadım. Yani zincirini yağlıyorum. Dediğim gibi tekerlekleri, arka tekerleği patlamıştı 3 kere, onları yaptırdım. Onun dışında pabuçlarımı değiştirdim. Ön ve arka pabuçları ikişer sefer değiştirdim. 1000 kilometrede 2 sefer değiştirdim. Şu an arka pabucum bitmiş durumda. Muhtemelen değiştirilmesi gerekiyor. Ön iyi çünkü <laughs> önü çok fazla kullanmadığımız için. Çok memnunum. Soracağınız soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz, benim aklıma gelmeyen, anlatırken aklıma gelmeyen şeyleri sorabilirsiniz. Ben memnuniyetle cevaplarım. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bagajım.
Anahtarıyla açıyorum. İçinde malzeme taşımak için bağlantılarım var. Montajı ve demontajı gayet kolay. Şöyle göstereyim ben size. Şunu açtığınızda altta bir düğme var. Bu düğmeye basıyorsunuz ve bagajı çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde. Sonra şu yerleri var. Bu yerleri şuraya geçiriyorsunuz. Tekrar düğmeye azıcık basıp yerine oturtuyorsunuz. Bu kadar. Sonrasında bagajımızı kapatıyoruz ama ben tabii ki şu an tek elle çalıştığım için kapatamıyorum. Bu şekilde gayet sağlam. Hiçbir yerde düşmedi bugüne kadar. Çok da rahat kullanıyorum. Bilginiz olsun. Tekrardan teşekkür ederim.